Ne alayım sana? Çikolata? Oyuncak? Ha? Ne istersin? <laughs> Aman yarabbi. Yine mi bebek? Kızım evde bebekten adım atacak yer kalmadı. Bir tane daha mı? Gördün mü hanımefendiyi Selma? Bebek istiyor yine.
Hadi ama kesin iyileşmeyi de bir an önce çık. Geç kalacaksın.
Aman aman. Sen de beni sepetleyemezsen rahat edemezsin. Çıkıyoruz işte. Bebek ha? Tamam be. Olsun. Bir bebek daha alırız. 80 tane plastik torunumuz oldu Selma.
Alma canım sen de şuna. Şımarıklık paçadan akıyor vallahi. Tepemize çıkardın iyice.
Ben alırım arkadaş. Ayşem ne isterse alırım. Ötesi yok.
Onu ben de seviyorum ama... Mehmet, onu da normal çocuklar gibi yetiştirmeliyiz. Sanki bir açığı kapatır gibi, sanki mahcupmuşsun gibi ne derse yapma hemen. Tutumlu olmayı, beklemeyi o da öğrenmeli.
Saçıp savuracak neyimiz var Selma? Arada bir bebek, ne bileyim işte çikolata, oyuncak. Almazsam içim eriyor hatun. Ne yapayım?
Neyse, bildiğin gibi yap.
Konuşamıyor Selma. Duyamıyor. Ama sanki kalbi bizimle atıyor. O gülüşü, o gözlerinin içindeki ışık. Neyse geç kaldım.
Hadi uğurlar olsun, hayırlı işler.
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ ol baba. Nereden böyle?
Boğaz durmuyor ki oğlum. İşte bir şeyler aldık bakalım.
Allah aşkına ne aldım bakacağım.
Bak bakalım.
Heh. Ekmek bu tamam. Domates. 1, 2, 3. 3 tane yumurta. Bu da tamam.
Al buna da bak.
Çay, şeker. Baba bunları hangi bakkal veriyor sana Allah aşkına? Adama resmen Çin işkencesi çektiriyorsun.
Niye ki?
E baksana ya. 2 tane erik, 4 tane zeytin. Yarım paket helva. Adam yarım gün sırf bunları tartmakla uğraşıyordu.
<laughs> Ne yapayım oğlum? Bozuluyor fazlası. Çay yapayım mı? İçtiniz mi?
Allah büyüksün Cevahir Baba. Hastaya çorba soruyorsun.
Tamam.
Abicim vallahi derin adam şu adam.
Ya o değil de burayı nasıl koruyacak bu adam bu ihtiyar haliyle? Bundan bekçi mi olur be?
Öyle olsa bile bir şeycik olmaz. İşi garanti onun.
Neden?
Vallahi bilmem. Ama patron ona büyük hürmet gösteriyor. Bir derin tarafı var ama anlamadım.
Tabii abi, toprak gibi adam.
Ekmeği zeytine uyduran, suyu buğdaya uyduran. Ne güzel uydurmuş. Bismillah.
Buyurun. Afiyet olsun.
Buyurun, afiyet olsun.
Ne oluyor ya? Hadi dışarı çıkın lütfen. Hadi lütfen dışarı çıkın.
Bak oğlum, bir kap yemek istiyoruz.
Param var mı?
Yok, artanlardan çocuk için.
Olmaz teyze.
Ne oldu? Ne istiyorlar?
Yemek istiyorlar abi. Parası da yokmuş.
Hemen al masaya, otursunlar. İstediklerini ver.
Ama abi...
Dediğimi yap.
Hadi.
Ne dedim ben size? Niye kovmaya çalıştın onları?
Abi ben... Hani müşteri rahatsız olmasın diye.
Bak aslanım. Ben garsonluk yaparken bir fukaraya bir tas çorba verdim diye işten kovuldum. Ama sen tam tersini yapmazsan bir dahaki sefere ben seni kovarım. Anlaşıldı mı?
Tamam abi, anlaşıldı.
Herkes bu tezgaha bereketini de getirir oğlum. Sen hesabını ona göre tut. Gerisini Allah bilir de.
Acıktın mı? Allah Allah. Havayla mı yaşarsın kızım sen? Öf, hay Allah. Nasıl da unuttum ya. Hay Allah kahretsin.
Fırsat verme, ses çıkarmasın.
Tamam, sen şuradan bir araba çevir. Hemen arazi olalım, çabuk çabuk.
Aldım abi, buyur.
Heh, tamam.
Abi bu kaçıncı bebek? Kaç tane oldu evde?
Epey oldu herhalde Sami. Ne yapalım böyle işte. Bana bak, aynısından değil değil mi?
Yok abi, olur mu hiç? O kadar aradık.
İyi. Güzelce paketleyelim şunu.
Allah Allah. Nereye gitti bu çocuk? Neredesin? Neredesin Ayşe? Alo, Mehmet benim. Ayşe. Ayşe'yi bulamıyorum. Baktım. Yok. Yok Mehmet. Ne yapacağız? Mehmet çok korkuyorum.
Sür trafiğin ortasına. Bak nasıl para basıyor bu.
Hadi bakalım. Madem kap gel bir ufak da nöbete girelim.
Doğru dedim be.
<laughs>
Tamam.
Çok zor biliyorum ama şimdi sakin olmanız gerek. Çocuğunuzu bulmak için her şeyi yapacağız.
İnşallah komiserim. İnşallah.
Bu arada bir ihtimal fidye için ya da başka bir amaçla sizi arayan filan olursa bize bildirin.
Tamam.
Her zaman nasıl oynuyorsa öyle oynuyordu. Bir an mutfağa gittim. Yoktu. Yoktu Mehmet.
Dua edelim Selma. İnşallah dileyelim ki kötü bir şey gelmesin başına. Bir an önce kavuşalım ona.
Kime ne anlatacak Mehmet? Ardından canavar gelse tek ses işitmez. Konuşamaz benim küçük kızım. Hiçbir şey anlatamaz. Ne yapacağız Mehmet? Ne yapacağız?
Ya çözsek mi?
Ney be?
Veledin ağzını be. Baksana kıpkırmızı olmuş.
Aman incinecek mi sanki? Ne hali varsa görsün. Yarın kırarız kolunu. Bir iki bağırır alışır sonra.
Hı. Şşt, şşt. Hadi be. Nankör velet.
Hadi Abidin eğleşme şununla, gel yanıma.
Yok. Yok, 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 yok. Aklıma gelen her yere baktım, yok. Hadi eve girelim. Hadi Selma. Hadi. Hadi.
Hayır. Hayır. Giremem ben o eve. Şimdi bebeklerini göreceğim. Yastığını, oyuncaklarını. El yıkadığı sabunu göreceğim. Tarağında ipek saçlarını. Hayır.
Gel bakalım güzel kedicik. Ne o? Korktun mu? Benim köşke mi sığındın sen? Gece karanlık değil mi? Korkutucu. Ne diyelim be kedicik? Allah bu karanlıkta korkusuyla baş başa kalanı acısın. Onlara acısın, onlara.
Onu aramaya devam edeceğim. Bulacağız onu, merak etme. Allah'a dua et. Telefonun başında ol.
Bul onu Mehmet. Ne olursun bul.
Oo baba, nereye böyle? Giyinmişsin, kuşanmışsın.
Öyle çıkıyorum canım işte.
Baba, aman terk etme bizi ha. Niyeti biraz öyle gibi ha. Bizim için de gez Cevahir baba. Şöyle serin serin bir yerlere git.
Tamam tamam. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol babam.
Sakla şunu kolunu be. Mosmor şimdi görecek millet.
Tamam tamam.
Önce Şenay'a gideriz. Velet iyice zom olduktan sonra sallarız işe değil mi?
Hı? Öyle yapacağız tabii. Şu ayılmadan bir varalım da. Sustur şunu be, sustur şunu!
Tamam be sen yürümene bak. Millet bize bakacak hadi.
Polisler. Şunlar geçsin de ondan sonra devam edelim. Çabuk çabuk.
Aman Allah'ım, çocuğum ne oldu sana? Ağzını neden bantlamışlar böyle? Ay Allah'ım, vicdansızlar. Aman, aman. Bu işte bir hal var ama. Önce seni bir çıkaralım buradan. Hadi.
Yürü yürü. Kim bu ya?
Dur, dur. Dur, dur. Gir, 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 gir.
Nereden çıktı bu bunak ya?
Gitti çocuk gördün mü?
Dur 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 dur.
Baba nedir bu hal? Kim bu çocuk?
Şimdi anlayacağız. Ahmet hemen koş oğlum, polise haber ver.
Tamam baba.
Çocuk nerede? Nerede o herif?
Kimsin sen be? Dur bakalım.
Yakarım lan. Çocuğumu kaçırdı o herif. Açılın.
Ne çocuğu oğlum, ne diyorsun?
Çocuğun mu? O yüzden mi kırdın kolunu? O yüzden mi ağzı bantlıydı yavrucağın?
Kes lan. Katarım burayı birbirine. Ver çocuğumu.
Ağır gel be. Eşkıya mısın sen? Yaklaşma. Açıl.
O kızı vereceksiniz oğlum.
Açıl lan. Açıl. Dağ başı mı lan burası?
O kızı vereceksiniz.
Yürü hadi. Ulan gelme üstüme, gelme. Gel lan buraya.
Koş kız koş koş.
Yakaladım abi.
Dur. Bırak beni. Ben bir şey yapmadım.
Ne oldu burada?
Bırak.
İçeride bir çocuk var oğlum. Benim tahminimce kaçırıldı.
Sen kimsin peki? Nereden buldun o çocuğu?
Ben bu inşaatın bekçisiyim. Dolaşmaya çıkmıştım. Baktım kolu kırık, ağzı bantlanmış, kaptımı getirdim.
Bakalım şuna.
Bakalım.
Kelepçeleyin şunları.
Bulamadım. Polisten bir haber var mı?
Yok, yok, yok.
Allah'ım yardım et bize. Yavruma yardım et. Hı?
İyi geceler. Ayşe Türkmen sizin çocuğunuz değil mi?
Hı hı.
Evet. Bulundu mu? Nerede?
Sakin olun. Hastanede şu anda. Durumu iyi.
Hadi hemen gidelim.
Kolay gelsin, iyi günler.
Sağ ol.
Ben Cevahir Bey'i aramıştım da burada mı?
Cevahir Baba mı? Burada içeride. Ama az önce namaza durdu.
Hı.
Beklerseniz biraz...
Hadi. Aman Allah'ım. Bu...
Ne yapıyorsun sen böyle? Sana mı kaldı bunlara yemek vermek?
Ama...
Hep böylesin ya. Olmaz böyle ya. Heh.
Hı?
Mehmet, ne oldu?
Yok. Yok bir şey.
Oo, küçük çiçeğim gelmiş. Maşallah, maşallah. Maşallah, aman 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 aman.
Size çok şey borçluyuz. Hem teşekkür etmek hem de tanışmak için uğradık.
Yok canım. Kim olsa yapardı bunu.
Ömrüm boyunca dua edeceğim size. Allah razı olsun.
Ömrün uzun olsun kızım, hepinizin.
Bu iyiliğinizi nasıl öderiz sizin?
Ödemek mi? Belki de peşin almışımdır ha. Ne dersin? Şöyle iyi bir çay içer miyiz?
Zahmet etmeyin.
Ne zahmeti canım. Gelin içeri. Buyurun.
Peşin ödemek mi? Hey Allah'ım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.